Mahmut Yavuz, yirmi yıldır aktarlık işiyle uğraşıyorum. yirmi yıldır bu mesleğin içindeyiz. Her türlü şifalı bitki, baharat, yağlardan oluşan karışımlar yapıyoruz. Ihlamur, zencefil, tarçın, papatya karışımından oluşan bir kış çayımız var. Onu tercih ediyoruz genellikle. Müşterilere onu öneriyoruz. Kış hastalıklarına, soğuklarda birebir yani. Çok tercih ediliyor. En çok sattığımız ürünlerden kışın zaten soğuk alanlığı, nefes darlığı, bitkisel olduğu için e, bitkisel ürünlere daha çok rağbet görüyor. Öksürük ve soğuk alınlığa önerebileceğimiz bir karışım var. Kuşburnu, zencefil, tarçın, papatya, ıhlamur, ada çayı meyvelerinden oluşan, bitkilerinden oluşan bir karışım yapıyoruz kür halinde. Onu sabah akşam birer bardak içtiklerinde, sıcak suya kaynatıp içtiklerinde Allah'ın izniyle şifa buluyoruz. Yaz aylarında genellikle müşterilerimiz e, zayıflama ürünlerine tercih ediyorlar. Kilo vermek isteyenler tercih oluyor. Yaz aylarında e, özellikle mesela kısa kolu ve tişört falan giydikleri için, göbekli oldukları için, kilo falan çıktığı için onu zayıflama ürünlerini tercih ediyorlar. Zayıflama ürünleri de bizde bitkisel çaylar var, kapsüller var, kahve var. Onları tercih ettikleri için onları veriyoruz yani müşterilerimize. Yan etkisi olan da var ama biz yan etkisi olmayanları daha çok tercih ediyoruz. Yan etkisi olmayan ürünlerde bitkisel olarak tercih ettiğimiz ürünlerin başında mesela açlık otu, sinemeki yaprağı, biberiye çayı, funda yaprağı, mate çayı, onlar özellikle müşterilerimize tercih ediyoruz. Onların hiçbir yan etkisi yok. Mesela kapsül falan var, biber hapı falan var, onlar var. Onlar kapsaisin maddesi içerdiği için, direkt zayıflattığı için bünyeye zarar verme imkanı var. Doktorlar da öneriyor bazı eşyaları, şifalı bitkileri. Yalnız bizim bazı aktarlarda önermeyen de var yani. Direkt müşteriye kapsül şeklinde hap olarak sunan da var, bitkisel sunan da var. Biz genelde bitkiseli tercih ediyoruz yani müşterilerimize. Bunlar dışarıdan geliyor. Hatay yöresinden, Doğu, Doğu Anadolu bölgesinden, İç Anadolu bölgesinden toplanan otlardan bitkisel toptancılarımız var. Onlar bize getiriyor. Biz de tedarik ediyoruz onlardan. Urfa'dan şehir dışına çok satılan ürünümüz menengiç var, menengiç kahvesi var, peryavşan otu var mesela. Örneğin onları çok gönderiyoruz. Menengiç zaten astım, bronşit, nefes darlığına da iyi geliyor. Kahvesi de yapılıyor. Kahvesi de çok iyi. Boğaz nefes darlığına, mide bağırsak enfeksiyonuna da iyi geldiği söyleniyor. Peryavşan otu şeker hastalığına, bağırsak enfeksiyonlarına çok iyi gelir.